Merhabalar sevgili networker arkadaşlarım. Network marketingde taahhüt neden önemlidir? Taahhüt kendine verdiğin sözü tutabilmek demektir. Maalesef arkadaşlar, hayatta herkes bir şeyler ister ama bunun karşılığını da kimse bedel ödemek istemez. Fedakarlık yapmak, taahhüt vermek istemez. Ve ne yazık ki böyle bir dünyada yok. Maaşlı işleri düşünün, geleneksel işleri düşünün. Zaten bu taahhütü en başında otomatik olarak vermiyor muyuz? Hayatımızın sonuna kadar hayatta kalabilmek için aldığımız maaşları nasıl alıyoruz? Sabah 8, akşam 5 taahhüt vererek, yani sabah 8'den akşam 5'e kadar bütün zamanım, bütün emeğimi sana, işime, patronuma vereceğim diye taahhüt veriyoruz. Bu ayın sonunda bunun karşılığında maaş alıyoruz. Network marketingde ise avantaj gibi görünen bir dezavantaj var. Network marketingde herkes kendi işinin patronu ve maalesef bu konuda kendimize disiplin veremediğimiz için, sağlayamadığımız için, kendimize sürekli tavizler verdiğimiz için, kendimize acıdığımız için, bu baskıyı kendimize kuramadığımız için insanların birçoğu network marketing işinde başarılı olamıyorlar. Kendisine patron olabilen, kendisine verdiği sözü tutabilen herkes bu işte, yani network marketingde çok iyi gelirler elde edebilirler. Eğer network marketingde bir hayalin varsa çok şanslısın. Hadi o zaman hayalini kendine patron kıl. Ve sadece önüne bak. Network marketing eğitimleri alarak yapılması gerekenleri yap. Başarı zaten kendiliğinden gelecektir. Hepimizin başarısına gelsin arkadaşlar.